Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün gelenleri inceleyip sonrasında top açılımı gerçekleştirelim arkadaşlar. Bugün haftalık etkinliklerimiz geldi ama onlara geçmeden önce kampanyadan dolayı bugün 50 futbol parası aldığımız gün, 5. gün giriş yaptığımızda 50 futbol parası alıyorduk. Bu kampanyanın da artık son haftası arkadaşlar. Eğer Konami bu kampanyayı uzatmazsa Perşembe günü 650 milyon indirmelik kampanya bitiyor. Fakat dün Messi ile ilgili bir açıklama yaptılar. Messi kampanyası uzatıldı. Diyelim ki yedek bir hesap açmak istiyorsunuz ya da oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız olursa Messi'yi galiba Ekim'in başına kadar hediye edeceklermiş. O Miami kartlı Messi var ya arkadaşlar, 96'dan 99'a çıkan. O kartı uzun bir süre daha hediye edecekler. Bugün gelenlere baktığımızda sıralama etkinliği bitti arkadaşlar. Onun da GP'si, beceri antrenörleri verildi. Ben 3 maç oynamıştım. 75 binlerdeydim. İlk 100 binde bitirmişiz. 3 maçta kurtarmışız. Etkinlik ödülü olarak 200 bin GP, 2 tane beceri antrenörü verilmişti. 50 futbol parasını bugün aldık. Etkinliklere baktığımızda haftalık 2 tane etkinliğimiz. Japon Ligi temalı etkinlikler. Beceri antrenörü 60.000 GP kazandığımız, diğerinden de 50 futbol parası, 3 tane beceri antrenörü kazandığımız etkinlik. Toplamda aslında bugün bakıldığında 60.000 GP, 50-50 100'e futbol parası, 4 tane beceri antrenörü kazanabiliyoruz. Pakete bakacak olursak Liverpool oyuncuları, seviyeleri bilmiyorduk arkadaşlar. Seviyeler açıklandı. Bir tane Jota var şöyle yüksek seviyeli. Diğerleri çok yüksek seviyeli ne yazık ki olmamış. İçeride 8 tane futbolcu yer almakta. 3 tane top açılımı gerçekleştirebiliyoruz. Liverpool paketindeki en yüksek seviyeli isim Jota, 96'dan 99'a kadar çıkmakta. Biz sırayla başlayacak olursak Alisson'u 97'lik olarak getirdiler. Yükseltmemişler, 95'ten 97'ye kadar çıkmakta. Tabii kendimizi farklı şekillerde de geliştirebiliriz. Şu şekilde baktığımızda farkındalığı, refleksleri çok iyi. Yakalaması 81, sıçraması 84, boyu 1.91. Oyunun önemli kalecilerinden. Sol bek Robertson bir kere 99'luk kartıyla geldi. Bu kadar da düşürülmez ki. Şimdi de 96'lık kartıyla. Önemli bir sol bek futbolcusu. Keşke seviyesi daha yüksek olsaydı. Hız hızlanma değeri, şut gücü, defansif özellikleri, yüksek pası bayağı iyi. Falsosu düşük. 76 falso değeri var. Becerilere baktığımız zaman yerine orta becerisi, bazı önemli becerileri de bulunmakta. Burada stoper futbolcumuz var. Gomez, hızlı bir stoper futbolcusu. 93'ten 95'e kadar çıkmakta. Defans özellikleri çok güzel. Takım oy tarzımız 100 olduğunda hepsi 90'ın üzerinde. Harika. Hız değeri de iyi. Boyu kaç? 1.88. Çok uzun boylu bir stoper futbolcusu değil.
Kafa vuruşu 78, sıçraması 76. Keşke bu sıçrama ve kafa vuruşu değerleri en az 85'lerde falan olsaydı. Ha, şu savunma özellikleri güzel. Sağ bekte de kullanabiliyoruz. Santrafor futbolcumuz Jota 96'dan 99'a çıkmakta. Paketin en yüksek seviyeli oyuncusu. Daha önce de 99'luk kartı gelmişti. Ben onu çıkarmıştım. Güzel bir oyuncu. Sol açıkta, santraforda, GF'de, sol kanatta en yüksek haliyle oynamakta. Oyuncumuzun ofansif farkındalığı çok güzel. Ama ben kendisini santraforda değil de kenarda kullanıyordum. Top kontrolü, top sürme değerleri iyi, bitiriciliği güzel, kafa vuruşu var, hız hızlanma, şut gücü. Çok güzel değerleri var ama zayıf olduğu kısımlar da var. Şimdi futbolcumuz sahte koşucu oyun tarzına sahip. Boyu 1.78. Ben kenarda kullanıyordum. Evet, bitiriciliği, şutları çok güzel ama orta yapacaksak, pas vereceksek o değerler ne yazık ki zayıf. Yani bir kanatta oynatacaksak kanat futbolcusu için pasları düşük ama kanat futbolcusu için de çok iyi vuruşları var. Ben GF olarak da kullanıyordum Jota'yı. Bazen sağda kullanıyordum, bazen solda. Solda elimde iyi futbolcular olduğu için çoğunlukla sağda GF olarak kullandığım olmuştu. Sıradaki futbolcu Liverpool takımının yeni transferlerinden Mac Allister. Son maçında kırmızı kart görmüştü. Mac Allister 96 seviyeye kadar çıkmakta. Ofansif orta sahada göbekte dostu oynatabiliyoruz. Pas değerleri çok iyi. Gerçek hayatta da öyle çok rahat uzun paslar atabilmekte. Oyun yönünü çok rahat değiştirebilmekte. Ha, eksik olduğu yerler var mı diye baktığımızda bir göbek futbolcusu, savunma tarafı zayıf olmuş. Tam orta saha oyun tarzına sahip. İki ceza arasında gider gelir. Ama savunma kısmı düşük olmuş kendisinin. Topla olan ilişkileri bayağı iyi. Hani ayağına top yakışan oyunculardan bir tanesi. Sol açık Gakpo 97'ye kadar çıkmakta. 1.89 boyunda uzun boylu bir kanat futbolcusu. Fakat Liverpool takımında 2 haftadır göbek pozisyonunda oynuyor arkadaşlar. Göbek pozisyonunda henüz daha yüksek haliyle oynamıyor ama Liverpool kendisini göbekte oynatmaya devam ederse ileride göbek kartını göreceğiz büyük ihtimalle. Özelliklerine baktığımız zaman birçok özelliği iyi. Sol tarafa bakıyoruz, yukarıdan aşağı kadar kafa vuruşu hariç diğerleri çok güzel. En sağ taraf hız hızlanma, şut gücü, oralar güzel. Fiziksel temas yönünden zayıf. Çalımı olan bir futbolcu, şutu var, pası var. Etkili bir oyuncu, güzel kanat futbolcularından bir tanesi. Burada ofansif orta saha Elliott var. Elliott'ın bu kartı 95'e kadar çıkmakta. Yaratıcı oyun kurucu, sağ açıkta da oynayabiliyor. Hız hızlanma, şut gücü, denge, dayanıklılık yüksek seviyelerde. Fiziksel temas, sıçrama bunlar hiç yok neredeyse. Pasları iyi, bitiriciliği zayıf, kafa vuruşu zayıf.
Orta halli bir futbolcu ve en son futbolcu da Liverpool takımının yeni transferlerinden Szoboszlai 97'ye kadar çıkıyor. Daha önce gelen kartı sol açık kartıydı. Sol açıkta da en yüksek haliyle oynayabiliyordu. Bu sefer orada düşürmüşler. Top kontrolü, sıkı top tutma, top sürme değerleri güzel. Pasları da gerçekten iyi. Bitiriciliği 76 olmuş. Keşke o biraz daha yüksek olsaydı. Duran top falso değerleri harika. Hız hızlanma var, şut gücü var. Fiziksel temas yönünden zayıf. Bir orta saha futbolcusu. Liverpool takımından bir açılım gerçekleştirelim arkadaşlar. Kim gelsin? Yeni transferler gelsin. Szoboszlai'nin bu kartını çıkarabiliriz. Ama en çok istediğim isim de Mac Allister. Bu kartını çıkarırsak deneyelim, oynatalım ama son maçında kırmızı kart gördü. Bakalım bu önümüzdeki perşembe form durumu nasıl olacak? Düşük de olabilir. Liverpool takımı galip geldi arkadaşlar. Liverpool'daki birçok oyuncunun form durumu bu perşembeden itibaren yüksek olacaktır. Üçüncü gelecek isim de Robertson olsun. Çünkü ben Robertson'ın hiç renkli kartını çıkarmamıştım. Robertson ve yeni transferler. Alisson gelmesin çünkü elimde iki tane Alisson bulunmakta. Jota'nın da 99'luk kartını daha önce çıkarmıştık. Bakalım kime tek atacağız? O Robertson'ın 99'luk kartını çıkaramamıştık. O da çok güzel bir karttı ama. Bakalım Liverpool'dan ilk gelen isim kim olacak? 18 numara. Gakpo mu giyiyordu? Evet, sol açık Gakpo'yu çıkardık. İkinci top açılımına kim gelecek? Gakpo'nun adaylı sözleşme kartı çok güzeldi geçmişte eklenen. Yeni transferlerden biri gelir mi? Mac Allister gelsin ya da Robertson. Artık son ikide o ikisi gelsin. Mac Allister'ın bende kartı var ama çok düşük seviyeli Dünya Kupası kartıydı arkadaşlar. 90 mı 91 mi? O kadar düşük seviyeliydi. Bu hafta bazı maçlarda da o düşük seviyeli kartını kullanmıştım. Keşke şu yüksek seviyeli kartını çıkarabilsek. Yeni transferlerden Szoboszlai geldi. Son top açılımı ya Mac Allister ya da Robertson. Gelir mi şu ikisinden biri? Robertson geldi. 26 numaralı formasıyla Robertson'ı çıkardık arkadaşlar. Elimizdeki Liverpool'lu futbolcular Luis Diaz, Jota vardı. Fabinho'yu almıştık adaylı sözleşmeden. Alisson, Firmino. Tabi burada Liverpool'dan ayrılan futbolcular da var. Burada Robertson. Aa, ben Gakpo'nun adaylı sözleşme kartını bu hesabıma almamışım arkadaşlar. Güzel oldu. Elimizde de Gakpo yoktu. Liverpool kadrosunu da oluşturuyoruz. Ha, kimler eksik? Muhammed Salah yok mesela. Gelirse iyi olacak. eFootball 2023'ün sonuna geldik ama Liverpool takımının kadrosunu top açılımlarıyla oluşturamadık. Bazı takımları oluşturduk, birkaç tane takımı ama birçok takımı da oluşturamadık. Hep böyle yarım kaldı. Top açılımı yaptınız mı arkadaşlar? Yaptıysanız sizlere kimler geldi? Yapmadıysanız bence yapmaya da bilirsiniz. Seviyeler çok yüksek değil. Perşembe gelecekleri görebilirsiniz. Perşembe günü bir sonraki hafta gelecekler açıklanacak. Bir de eFootball 2024'de az bir zaman kaldı arkadaşlar. Eğer kadronuz iyiyse benim önerim eFootball 2024'de eFootball paralarınızı biriktirebilirsiniz. eFootball 2024'te takımların son transferleriyle birlikte paketleri gelecektir. Oralardan açılım gerçekleştirebiliriz. Bir de burada arkadaşlar Paketlere uzun süredir paketler eklenmiyor. Eklendiğinde en düşük 900 eFootball parasına satılıyordu. Sonra 1500 eFootball parasına paketler satılıyordu. Belki eFootball 2024'te buraya oyuncu paketler ekleyebilirler. Eklemeleri de gerekiyor. Ya da bu bölümü kaldırmaları lazım. Eğer bu bölüm varsa muhakkak ekleyeceklerdir. Bunlar için de eFootball parası isterseniz biriktirebilirsiniz. Bugünkü Liverpool paketinde Jota'yı bir kenara bıraktığımızda diğerleri çok yüksek seviyeli ne yazık ki olmamış. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere yayınlar diliyorum. Hoşçakalın.